Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz pudra renkli yazmamın üzerine polyester leylak marka iplerimi kullanacağım. Yine güzel yapılış olarak da herkesin yapabileceği kolaylıkta bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Ee, öncelikli olarak hatırlatmalarım var. Onları hemen yaptıktan sonra modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Verdiğim emeğe destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve bugünkü modelimizin yapılışına hemen geçiyorum. Elimin altını zürafasını ön hazırlık olarak oluşturdum. Yine üzerine altındaki zürafamın rengindeki ipimle devam ettireceğim. Önce buraya ipimi bağlıyorum. İki kere dolayarak buraya zürafa yapıyorum. üç zürafa yaptım. Üçüncüsünden geri gelerek fil dişi uygulayacağım. Şöyle bir tane de tekrar yapıyorum. Zürafamızın ortasına düğüm atıyoruz. Öndeki zürafaya şöyle parmağımızın ucuyla tutarak düğüm atıp fil dişini uyguluyoruz. Şöyle önce bir zürafamı yaptım. Ortasını düğümlüyorum. Bir tane daha yapıp yanından modelime geçeceğim. Şimdi arasına zürafa yapıyorum.
dört zürafa yaptım. Beşinciyi atlayıp yanındakine geçiyorum. Şöyle bir küçük yuva oluşturuyorum. Daha sonra tekrar bir dört tane daha zürafa yapacağım. Beşinci zürafada yine fil dişi uyguluyoruz. Zürafadan geriye gelip öndeki zürafaya şöyle iniyorum. Bu şekilde ara modelimizi oluşturuyoruz. Başlangıçta dört tane fil dişi yapmıştım. Hemen buradakine de dört tane tekrardan yapacağım. Ve modelimizi tekrar oluşturmak için geleceğim. Şöyle alt kısmını fil dişi yaparak uyguladık. Yazmamızın kendi rengiyle beraber. Burada bıraktığım yuvamın içerisine de yeşil ipimi bağlayacağız. Daha sonra içerisine sinek kanatlarından yapacağız. Şöyle önce bir küçük pırpır yapıyorum. İçine batıp ortalı bir şekilde battım. Buradan kendi içerisine düğümledim. Yanına devam ediyorum. dört tane yapacağım aynı büyüklükte. Bu dördüncüsü. İpimi buradan keseceğim. O yüzden iki kere dolayarak şöyle pekiştirdim ve tamamladım. Şuraya da aynısından yapalım ve üzerine yapmaya geçelim. Yeşil kısımlarını hazırladım. Üzerine kullanacağım ipimi aldım. Şu iki sinek kanadının her ikisini birleştiriyorum. İpimin ucunu da arasına alacağım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Önce bu yuvanın içine bir boş düğüm atıyorum ve pırpırlar yapıyorum. üç tane oldu.
Şöyle altı tane pırpır yaptım. Buradan hemen yandakine geçeceğim. Burayı da yapıp aradaki ipi keseceğiz. Şöyle tekrar bir yuva oluşturdum. Buraya da bir altı tane pırpır yapalım. Ve ipimi buradan kesiyorum. Şuradan arasındakini de kestikten sonra şöyle büyükçe bir krem bobinim var. Burada onu kullanacağım. Baştakine ipimin ucunu da sıfırlayıp şöyle düğümümü atıyorum ve üzerine iki kere dolayarak zürafalar yapıyorum. Yine yanındakine geçtim. Ve başa aldım. Tekrar aynı şekilde başladığımız yöne doğru gidiyoruz.
Ortaya da batacağız. Şöyle her ikisini oradan birleştiriyorum. Buradan da pırpırımın dibine batacağım. Şöyle iki sırada ipimi kestim ve buradaki modelimi tamamladım. Hemen yan tarafına da mavi ipimizle birlikte hemen şöyle bağlayarak devam ediyorum. Yuvamı oluşturup içerisine orada diğer şu motifimde olduğu gibi aynı büyüklüklerde pırpırlar oluşturacağım. Diğerinde altı taneydi. Yine buraya da altı pırpırımı yapalım. Ve üzerine kremle geçelim. dört, beş ve altı. Yan tarafa geçiyorum. Hemen buradan da aynı şekilde üç pırpırımı oluşturdum. Hemen burayı altıya tamamlayalım. dört tane oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bugünkü modelimizi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oluştu. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izliyorsanız abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Verdiğim emeğe destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.